Anlat Bakalım Türkiye şu an sizlere Ankara'dan sesleniyor. Muhteşem Hanım yanımızda muhteşem takı tasarımlarıyla beraber diyoruz ve kendisini hemen tanıyoruz efendim. Muhteşem Hanım, öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben, eee, evliyim, üç çocuğum var. Ankara'da doğdum. E, bu işe hobi olarak başladım. Daha sonra Instagram'dan satmaya başladım. E, satıyorum Instagram'dan, siparişe göre yapıyorum. E, siparişleri isteğe göre belirliyorum. Kum boncuk, kristal, diğer her türlü takı, ipli, örgü, her türlü takı yapıyorum.
Peki, e, hobi olarak başladığınız bir işe gerçekten, e, yaptığınız iş bir de boncuk işlemesi vesaire onlar tek tek işleniyor. Kesinlikle, e, sabır gerektiren, e, bir iş. Bunun için neler söylemek istersiniz?
Bu işi ben resmi olarak yapıyorum. Instagram'dan, Facebook'tan. E, vergiden muafız, ev hanımlarına tanınan bir hak var devlet tarafından. E, isteğe göre, siparişlere göre şekillendiriyoruz. Fotoğrafı bile boncuğa dökebiliyoruz.